Merhaba arkadaşlar, Ömer Kayra Çakmak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Akinator oynuyoruz ve başlayabiliriz arkadaşlar. Ve başlayabiliriz arkadaşlar. Şu anda bu müziği kapatayım telif yememek için. Müziği kapatayım. Acaba kimi sorsak? Ha buldum, kendimi sorayım. Ömer Kayra Çakmak. Dur bir dakika, bu değil. Bir dakika, yanlış bir yere girdim. Karakterin kız mı? Hayır, Ömer Kayra Çakmak kız mı yani ona bakınca? Hayır. Karakterin Türkiye'den mi? Evet. Bunu bildik sorular. Karakterin YouTube'dan mı? Nereden biliyorsun değil mi? Bak karakterin dedi kız mı? Tamam. Oha, beni görüyor duyuyor mu ki acaba? Neyse. Karakterin kız mı? Benzemiyorum ya. Benziyorum dememi beklemeyin. Karakterini son dedi. Neyse boş ver işte. Yani çok iyi biliyor. Öyle bir zeka var ki adamda. Bakışlardan anlaşılıyor zaten zekalı olduğu. Karakterin YouTube'dan mi? Evet kardeşim. Karakterin çocuğu var. Kafayı kontladı herhalde bu. Karakterin filmde rol aldı mı? Keşke alsa. Allah aşkına benim filmde oynatın. Şaka yaptım. Brawl Stars'la ilgisi var mı? Oğlum sen ne ara araştırdın lan beni? Evet tabii ki de Brawl Stars'la ilgisi. Karakterin 1 milyondan fazla abonesi var mı? Hayır. Kardeşim. Şu an şey oynatıyorum. Şu kabloluk girişleri falan var ya. Karakteri seni tanıyor mu? Evet. Ya ben onda karakterin adınla aynı mı? Evet. Hayır. Motosikleti var mı? Hayır. Nasıl bildin? Oha diyorum, başka bir şey demiyorum. Diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Ve bu arada başlayabiliriz arkadaşlar. Bu arada kimi soracağım ben buldum. Kimi mi soracağım tabii ki de. Kimi sorsak ben bulamamıştım. Şaka yaptım. <laughs> Çok komik. <laughs> Ben montaj veremeyince tabii şaka montaj verirdim de uğraşamadım. Montaj sevmiyorum nedense. Ne desek? Buldum. Hüseyin Bolt. Ne alakaysa artık. Ya da kim o? Trabzonspor. Trabzonspor diyeceğim. Trabzonspor olduğumu bildiğin için Trabzonspor diyeceğim. Kadın erkek mi? Karakteriniz erkek mi? Erkek futbolcuları hep var zaten. Ya kız futbol var mı? Seninle karakteri seninle konuşuyor mu? Hayır. Karakteri YouTube'a sayesinde ünlü oldu. Hayır. TikTok çekiyor mu? Hayır. Karakter Türkçe konuşuyor mu? Hayır.
Karakterin gerçek hayatta var mı? Var, evet. Karakterin insan mı? Hayır. Ya Trabzonspor diyoruz. İnsan mıyla ne alaka? İnsanlar var da yani. İki gözüm var. He, iki gözü var, böyle bakıyor böyle. Böyle yapınca ben <laughs> görürüm. Çok komik. Böyle bip almam lazım ya. Tövbe estağfurullah. Aşağıdaki yazıyı görmenizi istemiyorum. Buraya bir şey koyacağım. Koyamam da ama nasıl? SX neyse dedim ya, küfür oldu. Var var, böyle yapıyorlar. Hayır. Eşya böyle böyle bakınca görünüyor falan. Gerçek hayatta görün mü? Görünmü, he, görünmü. Gördüm abi. Hayır. Karakterin yemek yer mi? Yemek böyle kaşı alıyor, sokuyor, yiyor böyle arada. Hayır. Karakterin rengi, en sevdiğin renk mor mu? Bordo mavi. Trabzonspor dedik ya, ne alaka şimdi? Hayır. Hayır. Lan şu an aboneyle ne alakası var? Trabzonspor diyoruz. Güzel, çok güzel. Lillop gibi. Yeşil böyle. Böyle yapınca görüyorum biliyor musun? Böyle böyle yapınca görebiliyor yeşil olduğunu ama. Normalde göremiyor. Hayır. Ve agresif böyle arada vuruyor, böyle dövüyor falan. Çok agresif. Ankaralı, Ankara'da Trabzonspor'dan mı Ankaralı mı? Ankaralı kardeşim, Ankara, Ankara. Hayır. Kütahya. Yok, Ankara'da Ankara'da. <laughs> Ha, tabii ki de hayır. Hayır. Tövbe, ateist mi diyor. Az önce daha kötüleri çıktı. S ile başlayan küfürlü küfürlü şeyler çıktı ya. Karakter ünlü biri mi? Hayır. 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 Bilemedim. Beyinsiz reis diye bir şey yok lan. Ve arkadaşlar bir dahakine geçelim. Bu çok saçma sapan bir şey diye.
Ve başlayabiliriz arkadaşlar. Bu arada başladık mı? Ne desek, kimi diyelim? Buldum. Turkish Airlines. Demeyelim bence. Şöyle gördüm de çok kulaklık. Kulaklık. Kulaklığı diyelim. Daha mantıklı. Karakterin YouTuber mı? Videoların işe yarıyor ama değil. Hayır. 16 yaşından büyük mü? Evet, çok büyük ya. Öyle böyle büyük yani. Görünüyor mu? Görünüşler evet büyük. Hayır. Erkek cinsiyetim var lan. Karakterin Türkçe mi konuşuyor? Yabancı dilleri de böyle biliyordu ama. Bacakları var mı? Böyle yürüyor arada, bu kaçıyor, bana kovalıyor. <laughs> Ne alaka? Manyak mısın kardeşim, nesin ya? Hayır. Karakter gerçek hayatta görürüm. Görürüm yani, görmezsem. Metalden mi? Evet. Karakterin yerlere götürür mü? Bir yerlere götürür yani. Arada tutsan üstüne bineyim, dıgıdak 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 böyle böyle gidiyor. Mal ya. Var. Var desek. Ameliyat oldu mu? Hayır, ne alaka lan ameliyat? Ve seviyor böyle, yiyor arada. Şu böyle arada yediriyorum ben ona ya. Villası bile var lan. Çok çay içer ya. Benim her gün yemeklerimi hazırlıyor. Bunu da bilemedim. Telefon markası ne lan? Ve burada arkadaşlar videomun sonuna geldik. Ve arkadaşlar burada videomun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz beğenip abone olup bildirimleri açıp like atıp yorum bırakıp paylaşmayı ve kanalıma gidip bütün videolarımı izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videonun görüşmek üzere. Bay bay.